Neneciğim teşekkür ederim. Sadece iki tane kaldı.
Nasıldı evladım?
Fena değildi. Evet, neredeyse bitti.
Sıla sen daha devam mı ediyorsun?
Evet.
Ben elli tane geldi, ellisini de bitirdim.
Ne? Seninki elli mi? Benimki bin.
Oha Sıla, bütün mahalleyi gezmişsin.
Neyse, sonraki Ahmet.
Ahmet sana yedi yaşından beri aşık. Kesinlikle kabul edecek.
Gerçekten. Ama neyse. Görüşürüz. Ahmet selam. Ya şey, sen benim listemdesin de.
Evet evlenelim. Senden çocuğum olsun istiyorum. Gel buraya.
Ne?
Nasıldı Sıla?
<laughs> Açıkçası daha kötüsünü bekliyordum.
Hadi evlenelim. Sıla, listeni tamamladın mı?
Daha tamamlayamadım. Son bir kişi kaldı.
Peki o son bir kişi kim?
Hmm, bilmiyorum, daha yüklenmedi.
Eğer yüklenmezse ve listeni tamamlayamazsan asla evlenemezsin Sıla.
Ya olmaz öyle şey. Yüklenir. Öperim onu da. Sıkıntı yok. Mehmet selam. Ee, benim listemdesin de sanırım seni şu an öpmem gerekiyor.
Sen de mi liste tamamlıyorsun?
<laughs> Evet, bunu herkes yapıyor.
Sıla, açıkçası ben evlenmeden kimseyle öpüşmek istemiyorum.
Ne?
Duydun?
Sen ciddi misin?
Evet.